Ne yapacağımızı merak mı ediyorsun?
Evet.
Sence ne yapacağız?
Puzzle.
Hayır.
Neden?
Başka bir şey.
Başka bir şey yap.
Geliyorum. Bebeklerin geldi.
Bunu açalım o zaman.
Açalım mı?
Evet, bakacağım.
Tamam, hadi gel. Yalnız buranın kargocuları maşallah nasıl getirmiş.
Kim almış?
Hadi gel bakalım.
Kim getirmiş?
Ben şimdi keseyim şöyle.
Kim almış peki anne? Peki kim almış anne?
Demin kargocu geldi ya.
Evet.
Bunu getirmiş işte.
Ne? Evet, evet getirmiş.
Evet. Bakmak istiyor musun? Heyecanlı mısın?
Evet, çok heyecanlıyım. Köpürdü bebekte.
Hadi aç bakalım. Aç. Aç aç, çıkar.
Tamam, çıkarayım. Nerede?
Çıkar.
Çıkaramadım.
O kağıdı da çıkar. Şunu da çıkar.
Çıkardım. Alamayayım. Alamadım. Aldım. Bunu aldım.
Hmm.
O da var, bu da var. Onu da alayım.
Al onu da.
Aldım.
Market arabası mı var? Şöyle bir bakalım. Aa, alışveriş arabası var. Bunda da temizlik malzemeleri var. Bu prenses de temizlik yapacakmış. Başka? Bu ikisi senin de değil mi? Aa, bak bu da Duru'nunki.
Ha, tamam, oynasın. Gelince.
Evet, bu da Duru'nun.
Tamam, oynasın burada.
Tamam, koy onu.
Bunu da, onu da oraya koy.
Evet, başka?
Bu da benim.
Hayır, o da Duru'nundu.
Aa, o benim.
Evet, hayır, bu da Duru'nun. Bakalım Duru'nunkine bakalım. Hmm.
Bununkini koyacağım ben anne.
Koy oraya. O da Duru'nun.
Koydum. O da durumuz.
Başka ne vardı? Çıkar bakalım.
O bunlar da evet.
Çıkar.
Bak.
Oo, Legoların gelmiş.
Evet.
Çok güzel.
On.
Güle güle kullan.
Tamam, bu da benim.
Hadi bir de teşekkür eder misin bana?
Şimdi teşekkür ederim anne.
Rica ederim. Güzel günlerde kullan, tamam mı? Gel öpeyim bir tanesini. Gel.
Tamam.
Oh.
Anne, açar mısın bunu?